Selamun Aleyküm değerli arkadaşlarım. Bugünkü videomuzda diziliş önerisinde bulunmaya çalışacağım. Her ne kadar çekingen kalmış olduğum konulardan bir tanesi olsa da yorumlarda bunu rica eden, isteyen kardeşlerimize faydalı olmak adına bu içeriği hazırlamayı düşündüm. Neden çekingen kalmış olduğum konulardan bir tanesi diyorum? Sebebi şu: birincisi her oyuncu kardeşimizin oyun tarzını bilmiyorum. İkincisi ellerinde hangi kart var onları da bilmiyorum. Üçüncüsü de bağlantısını, yani kaç pingle oynadığını bilmediğim için biraz daha çekingen kalıyorum bu konularda. Şimdi neden bağlantı çok önemli? Değerli arkadaşlarım, bir dizilişe hayat veren onun ruhu bağlantıdır. Yani bir ofansif farkındalığı yüksek olan oyuncu gücünü bağlantıdan alıyor. Bir defansif farkındalığı yüksek, defansif katılım yüksek olan oyuncular gücünü bağlantıdan alıyor. Dolayısıyla bizim ping değerlerimiz yüksek olursa bu sefer oyuna kart özelliklerini, yapay zeka özelliklerini kullanmaları bir saniye, 1,5 saniye daha geç olacaktır değerli arkadaşlarım. Şimdi birinci dizilişimiz ve menajerimiz, bunu tavsiye ediyorum. Yaklaşık bir haftadan beri de bu taktiği kullanıyorum. Çok severek kullandığımı söylemek istiyorum. Birinci nedeni şu. Şimdi bir diziliş hazırlarken genel olarak herkesi düşünerek hazırlamak gerekiyor. Şimdi bir kesim oyuncu kardeşlerimiz vardır. Kanatlarda oynamasını sever. Bir kesim oyuncu kardeşlerimiz vardır. Ortadan hücum etmesini sever. Bir kesim ise değerli arkadaşlarım tiki taka oynamasını sever veya kanatlara mor şut ile mor orta ile pas vererek oynamasını veya ara pas oynamasını sever. İşte genelini düşünerek böyle bir diziliş sizlere tavsiye edeceğim. Burada tabii kartlar çok önemli. Bu kartlar tabii ki tercih meselesi. Ben burada verimli kanat kartını kullanmayı tercih ediyorum. Nedeni şu: kanatlardan pas almak için kanatlarda pozisyon alıyor ve fırsat buldukça içeriye kat ediyor değerli arkadaşlarım. Reaksiyonu şu şekilde oluyor. Nedeni şu, bakın reaksiyon böyle olmuyor. Nedeni menajerimizin açıkta değerinin 59 olması. Yani kanatlarda bir müddet pas almak için bekliyor ve fırsat buldukça da içeriye kat ediyor. <clears throat> Eğer siz burada gezici kanat kartını kullanırsanız oyunun kullanma kılavuzunda kanatlardan direkt pas almak için koşular başlatacaklardır. Reaksiyon da bu şekilde olacaktır. Yani bu şekilde değil, bu şekilde olacaktır değerli arkadaşlarım.
Burada ben boşluk kollayan kartı tercih ediyorum. Nedeni şu, oyunun kullanma kılavuzunda sürekli kaleyi gözleyen bir oyuncu olarak anlatılıyor. Siz burada boşluk kollayan değil de yaratıcı oyun kurucu kartını kullanırsanız bu sefer de savunmadaki boşluklardan faydalanmak için, asist yapmak için koşuları başlatacaktır. Elbette ki boşluğa kaçacaktır ama önceliği bu olacaktır. Ben istiyorum ki buradaki oyuncularım eş zamanlı olarak hareket etsin. Yani orkestra şefi kartı Pedri derinlerde pozisyon aldı. Dost'tan veya beklerden pasını aldıktan sonra oyun kurarak tiki takayla veya topla ilişkileri güzel olduğu için, kıvrak oyuncu olduğu için de direkt mor orta ile veya ara pasıyla kanatlara topu ulaştırayım istiyorum. O yüzden burada orkestra şefi kartını kullandım. Eğer siz burada orkestra şefi kartı değil de biraz daha daha hücumlu olsun istiyorsanız da tam orta saha kartını tercih edebilirsiniz. Ki oyunun kullanma kılavuzunda sahada 90 dakika boyunca ayak basmadık yer bırakmayan kart olarak tarif ediliyor. Dolayısıyla mesela çift yönlü bir tam orta saha kartını aldınız buraya. Bir ayağı defansta, bir ayağı hücumda olacaktır. Yani hem bu taraflardan gelecek desteğe, hücuma katılacak, yer yer buralardan gelecektir ve bir ayağı defansta olduğu için de sizin buradaki boşlukları kapatacaktır değerli arkadaşlarım. Burada geriye gelen forvet kartını kullanıyorum. Elinizde varsa mutlaka kafacı ve geriye gelen forvet kartı kullanın. Çünkü biz burada direkt topu şişirdiğimizde o topu oyuncularımızın bir tanesine indirmesi gerekecek. Burada kafacı olması çok önemli ve geriye gelen forvet kartı olduğu için de pas almak için geri geldiğinde reaksiyon şöyle oluyor. Oyuncu pas almak için geri geliyor. Bu sefer bizim buradaki oyuncularımız ileriye atıldığı için de ani bir kontra atak şansını yakalıyoruz. Ayrıca buradaki oyuncularımızdan bir tanesi direkt ara pası verdiğimizde direkt bu oyuncumuzun önüne top düşüyor. Savunma hattı, rakip savunma hattı stoperlerinin bizim burada farkındaysanız markaj yapacağı bir oyuncu yok. Çünkü santrafor kullanmıyoruz. Dolayısıyla yer yer rakip oyuncunun savunma hattının kimyasıyla da oynamış olacağız. Çoğu aşağı ineceklerdir. Bu durumda arkalar boşalmış olacağı için de bizim kanatlardan direkt oyuncunun savunma hattının arkasına koşu başlatacağımız anlamına da geliyor. Burada değerli arkadaşlarım savunmacı bek kartı kullanıyoruz. Elinizde varsa bir tane oyun kurucu ve savunmacı bek hemen yanında. Ama yoksa bir tane mutlaka oyun kurucu kart, Rijkaard olur, Upamecano olur, Van Dijk olur. Yanına da savunmacı bek yoksa iki oyun kurucu kart kullanmanızı tavsiye ediyorum. Talimatlar olarak da değerli arkadaşlarım şu şekilde.
Çakılı kalma sol kanata veriyoruz. Çakılı kalma sağ kanata veriyoruz. Başka bir talimat vermiyoruz. Zaten kartlarımız savunmacı bek olduğu için de defansımız fazla açık vermiyor. Menajerimiz top çevirme değeri 88, hızlı kontratak 88 olduğu için oyuncular birbirine gayet yakın duruyor. Yani tiki taka için çok elverişli bir diziliş. Ayrıca skill'li oynamayı seven kardeşlerimiz de varsa onlar da çok rahat bir şekilde bu yeteneklerini ortaya koyarak mesela Venüs'te topu verdi. Hemen bir Japonikle veya çift vuruşla veya Marsilya'yla, Marsilya artı pas, Japonik artı pas, işte çift vuruş artı pas veya çift vuruş artı mor pas, hemen çok rahat bir şekilde ilerideki beşli sisteme oyun kurarak hücuma katılacaklardır. Eğer rakip değerli arkadaşlarım iki ofansif orta saha kart kullanıyorsa siz de o zaman buradaki göbeği kaldırıyorsunuz. Hemen buraya tekrar bir boşluk koruyan kart alıyorsunuz. Nedeni şu, rakip iki ofansif orta saha kart kullandığında biz de burada göbek kullandığımızda rakip orta sahası boş olduğu için bizim buradaki göbek kartımıza eşleşen bir oyuncu bulamıyor ve bizim ceza savunma hattımıza açık vermesine neden oluyor. Yani eşleşen kartların da olması gerekiyor. İki ofansif orta saha kullanıyorsa rakip, siz de iki ofansif orta saha kullanın. Ama iki ofansif orta saha bir göbek veya bir ofansif orta saha bir göbek kullanıyorsa siz sağ tarafı göbek yapın değerli arkadaşlarım. İnşallah bu diziliş hepinizin sevebileceği, keyifle oynayabileceği bir diziliş olur. Çünkü umut ediyorum ki değerli arkadaşlarım bu yeni gelen Xabi Alonso'yla bu diziliş çok uyumlu ve çok aşırı bir şekilde keyif alarak ferah bir şekilde oynuyorsunuz. Sizlere önerebileceğim diğer diziliş ise değerli arkadaşlarım bu şekilde olacak. Burada tabii bu dizilişi hem Mikel Arteta ile hem de Gasperini ile çok verimli bir şekilde oynatabilirsiniz. Tabii herkesin oyun tarzı ve menajerlere bakışı farklı farklı olduğu için bu durum değişebilir ama Mikel Arteta'nın gerçekten değerli arkadaşlarım benim nezdimde çok önemli bir yeri var. Çift boostlu Mikel Arteta. Hem savunması çok iyi hem hücum hattı çok iyi. Yani Mikel Arteta'nın değerli arkadaşlarım takımını yönetmesi, o oyunculara vermiş olduğu talimatı Değerleriyle buradaki kartların bu menajere uyum sağlaması, dizilişlerin, her dizilişin o menajere yatkın olması ayrı bir değer. O yüzden elinizde varsa değerli arkadaşlarım Mikel Arteta ve Gasperini ile bu dizilişten çok verim alarak oynayabilirsiniz. Tabii bu dizilişin de alt taktiği var. Onu da birazdan göstermeye çalışacağım. Şimdi kartlar konusuna gelirsek ben burada bir tane fırsatçı golcü kart ama hava toplarını yükselebilen bir kart. GF'de ise boşluk kollayan ama hava toplarını yükselebilen bir kart. SF'de verimli kanat kartı ki nedeni şu. Biraz ileri taktik açısını istiyorum değerli arkadaşlarım. Yani bir kaos oluşmasın. Şimdi burada boşluk kollayan kart veya yaratıcı oyun kurucu kart kullanırsak, burada boşluk kollayan kart var. Burası da fırsatçı golcü olursa şöyle bir şey oluyor. Şuralarda bir kaos oluşuyor ve sizin tek pas yapmaktan başka bir alternatifiniz olmuyor değerli arkadaşlarım. İstiyorum ki çaprazdan taktik ferahlasın. Tam orta saha kartı daha önce söylemiş olduğum gibi saha 90 dakika yer ayak basmadık yer bırakmayan oyuncu olarak tarif edildiği için çok güzel sürpriz koşular, sürpriz çıkışlar yapıyor. Bir aya defansı olduğu için de zaten defans hattımızda bir taraftan denetime geliyor. O yüzden değerli arkadaşlarım, taktiğiniz ferahlasın, 4-2-4 taktiğine dönüşsün diye, yani Ronaldinho Gaucho verimli kanat kartı olduğu için tam kanatlarda gitmeyecek. Ofansif orta saha bölgesinde oynadığı için kanatlara yakın bölgelerden çıkış yapacaktır. Şu şekilde oluyor aynen. Bu şekilde buralarda bazen pas almak için beklediği gibi çok güzel rakip savunma hattının orta bölgelerine koşular da başlatıyor. Ayrıca Messi de direkt koşuları bu şekilde değil, bu şekilde buralardan başlattığı için de taktiğimiz ferahlıyor ve bizim bütün oyuncuları rahat bir şekilde görerek oynamamıza sebep oluyor. Burada yine ön libero kartını kullanıyorum. Hemen savunma hattının önünde bulunsun. İleri açılmasını istiyorum. Bu arada neden GF'de hava topuna çıkabilen bir oyuncu tercih ediyorum ki Gullit bu iş, burası için gerçekten tabiri caizse biçilmiş bir kaftan. Bazen biz degaj kullandığımızda topumuz SF'ye ulaşmayabiliyor veya buralardan L1 üçgen yaptığımızda topumuz, yani pasımız SF'ye ulaşmadan GF'ye ulaşabiliyor. İstiyoruz ki hava topunu kaybetmeden de topu sağındaki, solundaki veya gerisindeki oyuncular indirebilelim. O yüzden burada kafacı hava topuna çıkabilen bir oyuncu kart kullanmanızı tavsiye ediyorum. Talimat olarak değerli arkadaşlarım, Defansif dosa veriyoruz. Defansif sağ beke veriyoruz ve kontrayı da sadece Gullit'e veriyoruz değerli arkadaşlarım. 2 SF kontra vermiyoruz. Rakibin 2 SF'si varsa onlara sıkı markaj veriyoruz. Buradan geliyoruz. Rakibin şeylerine santraforun pardon bir tanesine sıkı markaj veriyoruz. Olur da mesela tam orta saha kartını kullanmazsanız da orkestra kartını da kullanabilirsiniz. Ya daha derinlerde pozisyon alarak tek paslarla oyunu kurarak ileri hücuma çıkabilirsiniz. Burada değinebileceğim başka bir nokta tabii defans savunma hattı. Ben burada değerli arkadaşlarım 3 savunmacı bek kartı tercih ediyorum. Ama sizin internetiniz iyiyse eğer, yani imleç almakta sıkıntı yaşamıyorsanız bir tane yok edici kart da kullanabilirsiniz. Alt taktik olarak değerli arkadaşlarım bu şekilde bir alt taktik kullanıyorum. Mesela ya bu dizilişte bir kaos olacağını düşünmüyorum ama hani diyelim ki alışamadınız veya değişiklik olsun istiyorsunuz maç esnasında. Belki rakip markaj vermiştir. O markajdan belki hani kurtulamazsanız da farklı açılardan gelmek isteyebilirsiniz. Şimdi markaj demişken değerli arkadaşlarım ben SF'lere kontra vermeyi tercih etmiyorum. Bunu geçen de söylemiştim. Nedeni şu. SF'ye kontra verdiğinizde otomatikmen rakip oyuncunun stoperleri direkt yanınızda markajda bulunuyor. Ve dolayısıyla kart özelliğini daha etkili biçimde kullanamıyor. Yani mesela diyelim ki mesela Van Basten'in ofansif farkları diyelim bakın 94 değil mi? Siz bu oyuncuya kontra verdiğinizde otomatikman bu oyuncunun yanında bir stoper beliri veriyor. Hiç yanından ayrılmıyor. Ve rahat koşular başlatamıyor. Sürekli o stoperle koşu halinde oluyor. Sürekli onu mücadele ettiği için de etkili koşular yapamıyor ama siz kontra vermediğinizde hem bu oyuncu pas almaya geldiği gibi üzerine kontrol talimatı olmadığı için de direkt bir ara pasıyla o kart özelliğini daha etkili biçimde kullanıyor. Yani serbest koşuları daha güzel yapıyor. Tabii ki yine yanında, yakınında bir stoper var ama bazen o stoperler gerisinde kalıyor. Yetişemiyor. Yani ben istiyorum ki kart özelliklerini daha etkili biçimde kullansın. Hem pas almaya gelsin hem de buradaki özellikleri daha etkili biçimde kullansın diye ben SF'lere kontrol verilmesini tercih etmiyorum. Tabii ki bu benim kendi düşüncem. Ama siz de bunun faydasını göreceksiniz kontrol vermediğinizde. Alt taktik olarak değerli arkadaşlarım bu şekilde. Sadece burada talimatlarda defansif sol beke, defansif sağ beke veriyorsunuz. Zaten ön libero dosumuz var. Burada Tam orta saha kartı ve çift yönlü bir kart kullanıyoruz. Direkt buradan topu sol tarafa verip verimli kanat kartı olduğu için de pas verdikten sonra Seedorf da koşu başlatıyor. Bu ileride dörtlü bir hat oluşturuyorsunuz. Yine dosttan da ayrı şekilde Messi'ye paslar çıkarabilirsiniz. Veya topu şişirebilirsiniz. İleride iki tane kafacımız var. Bu şekilde değerli arkadaşlarım, inşallah bu diziliş de çok verimli olur. Keyif alarak oynarsınız. Son olarak da değerli arkadaşlarım, çift boostlu Inzaghi uzun topla kontra dizilişi önerisinde bulunacağım. Burada tabi iki SF'mizin de fırsatçı golcü kart olmasını tercih ediyorum. Hemen altında boşluk kollayan kart, yani sürekli kaleye gözlemesini istiyorum. Sol tarafta ise verimli kanat kartını kullanılmasını tercih ediyorum. Bu diziliş tabii ki çoğumuzun aşina olmuş olduğu Çakır kardeşimizin de dizilişin yan versiyonu diyebilirim. Yani Çakır kardeşimiz iki ofansif orta sahayı sağ tarafta oynatırken ben sol tarafta kullanmayı tercih ediyorum. Ve göbeği de orkestra kartı kullanıyorum. Nedeni şu, şimdi verimli kanat kartı olduğu için kanatlara yakın yerlerde pas almak için pozisyonu koruyor. Hem de fırsat buldukça da içeriye kat ediyor. Bunu tabii çift vuruşla Japonik'le daha etkili bir hale de getirebilirsiniz. Buradaki dörtlü sistemi çok güzel bir şekilde verimli bir şekilde kullanarak hücuma katılabiliyorsunuz. Göbek kartı neden orkestra şefi kartı kullanıyorum? Çünkü daha derinlerde pozisyon alarak pasını verdikten sonra pozisyonu korumasını istiyorum. Yani sürekli ata birlikte çıkmasını istemiyorum. Zaten ileride 4 kişi olacağız. Ve fırsat buldukça, yani gerek duydukça zaten orkestra şefi kartı pası verdikten sonra bekliyor. Ve gerek oldukça zaten atağa çıkıyor. Ama bir tam orta saha kartı gibi veya bir boşluk kollayan göbek kartları gibi değil. Burada yine savunma hattımızda aynı. Burada alt taktikte ise bu dizilişi kullanıyorum. Stoperleri STP yazısı çizgisi var ya, bakın görüyorsunuz. Buraya kadar. Tam çizgiye gelecek kadar çıkardım. Şimdi dizilişin kimyasını değiştirme olayı şu şekilde oluyor değerli arkadaşlarım. Siz SF'leri aşağı indirdiğinizde, stoperleri STP yazısına kadar çıkardığınızda veya daha yukarı çıkardığınızda uzun topla kontrol oynasanız bile oyuncuları birbirine yaklaştırıyorsunuz. Yine menajer kendi talimatını kullanıyor. Yani uzun topla kontrada talimat neydi? Rakip ceza sahasının oyuncuların arkasına koşular başlatıyor. Yani bir hızlı kontratak gibi değil.
Direkt rakip ceza sahasının arkasına hücumlar başlattığı için yine sisteminde bir değişiklik olmuyor. Ama oyuncular biraz daha birbirine yaklaştırdığımız için de hani tiki taka yapmak için, tek pas oynamak için de elverişli hale getirmiş oluyoruz. Dizilişin kimyasını değiştirme de bu şekilde oluyor değerli arkadaşlarım. Yani uzun topla kontrol oynuyorsanız eğer stoperleri biraz daha yukarı çıkarın. SF hattını biraz daha aşağı indirdiğinizde biraz daha oyuncular birbirine yakın durmuş oluyor. Buradaki orkestra şefi kartımız bizim pas dağıtmakla görevli. Yani pasör bir oyuncumuz. Hemen sağ tarafa, sol tarafa veya ileri hatta etkili paslar çıkararak buradaki dörtlü sistemi daha verimli bir hale getirebiliyoruz. Talimat olarak da sadece defansif dost, defansif sağ beke veriyoruz ve rakibin iki SF'sine sıkı markaj veriyoruz. Burada aynı şekilde defansif dost, defansif sağ bek ve rakibin stoperlerine sıkı markaj veriyoruz. Eğer olur da siz ileride Koller oynatıyorsanız veya geriye gelen Gullit kartını, forvet kartını oynatıyorsanız o zaman tabi istisna olmuş oluyor. Çünkü hız ve hızlanmalar düşük olduğu için mesela Koller'in hemen 11 tanesine kontra verebilirsiniz değerli arkadaşlarım. İnşallah faydalı bir içerik olmuş olur. İnşallah bu 3 dizilişten biriyle çok keyif alarak oynarsınız. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.